Dün Gönül Hanım aradı. Tanırsınız. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği Genel Başkanı.
Evet, görüştük kendileriyle de tabii.
Evet. Aradı ve dedi ki ya bizim durumumuzu da gündeme getir. Hakikaten bunlar da çok içler acısı bir durum var. Düşünün yani emekli olacaksınız yarın. Siz öyle ayarlamışsınız kendinizi. Bir gün sonra devlet size diyor ki ben vazgeçtim seni emekli etmekten, 10 sene daha bekleyeceksiniz. O insanın ruh halini düşünün.
Niye? Niye imkanım yok? Peki iş adamına gelince, holdinge gelince, Amerikan Cargill şirketine gelince imkanın var.
Onlara var. Evet.
Orada Ovit tünelini yapan müteahhit firma işte Sayıştay raporunda çıktı. 15-16 bin liralık bir iş yapmış. Yapılan ödeme 2 milyon lira.
Ya.
Yani ne demek bu? 100 mislinden fazla parayı, yaptığı işin 100 mislinden fazla parayı ödemişsin.
Evet.
İşin bir parçası bu tabii, bir kısmı. Bu Sayıştay raporundaki hali. Diğer taraftan Cargill Amerikan şirketine, ya ben hakikaten tüylerim diken diken oldu. Biz Amerikan müstemlekesi miyiz? Resmi gazetede yayınlıyorsun, vergi ayrıcalığı, vergi muafiyeti çıkartıyorsun. Onunla beraber 60 şirkete daha. Diğer taraftan EYT gelince imkanım yok. Amasya'nın Kızılca köyünden bize köylüler video çekip göndermişler. Bir günde 11 tane traktörü o köyde haczediyorlar. Çekicilere koyuyorlar, götürüyorlar. Çiftçinin, köylünün borcu yüzünden. Şimdi sen Amerikan Cargill'e bu imtiyazı sağlarken burada en azından bu borcun faizini bile silmiyorsun, imkanım yok diyorsun. Biz işte paylaşımda adalet diyoruz. Milli görüşün temeli paylaşımda adalet, yönetimde adalet.
Ya.
Bu nasıl paylaşımda adalet?
Bir de hak gaspı var. Yani mesela 99 yılında 4447 sayılı yasa yüzünden birçok insan şu an emekli olamıyor. Deniyor ki, hatta Yaşar Okuyan geçenlerde bir açıklama yapmış. İyi ki de yapmışım, bu memleket için yapmam gerekiyordu. İyi ki de yapmışım diyor da. Ama şu var, işte emekli olduktan sonra çalışmasının önüne geçmek amacıyla yaşlı olsun da insanlar çalışamasın deniyor değil mi? Birçok insan emekli olduğu halde devletin en üst kademelerinde görev alıyorlar. Yönetim kurullarında maaş alıyorlar. 3 maaş, 5 maaş alanlar var. Şimdi bunlar ortadayken 1500 lira maaşına mı gözünü diktiniz adamın? Adam emekli olacak, 1500 lira maaş alacak. İkinci bir iş yapsan olur bu adam. 1000 lira daha fazla alır. 1500 artı 2500 lira yapar yani.
Tabii biz konuşmalarımızda da ifade ettik, işte çift dikiş atmanıza müsaade etmeyiz diye Sayın Cumhurbaşkanı kızıyor emeklimize de. İşte demin anlattım amcamızı, yani 1200-1500 lirayla çift dikiş olsa ne olacak?
Ya. 1200 lira çift iş olsa ne olur Sayın Başkan?
Ayakkabı boyuyor mecbur, alnının teriyle helal yoldan.
Yani.
Peki sizin etrafınızdakiler, dediğiniz gibi 5 tane şirketin yönetim kurulu üyesi, 3 tane holdingin danışmanı, 10 tane 10 dikiş yapıyor.
10 dikiş var.
10 dikişe bir şey demeyip siz burada çift dikişe kızarsanız işte paylaşımda adalet dediğimiz bu.
Yani.
Bu olmaz.
Şimdi hani bu yaşa takılanlar da gerçekten bu gündeme sürekli meşgul ediyorlar ama haklılar. Ben işlerinde de çok bulundum. Şimdi diyor ki ben diyor erken emekli olmak istemiyorum diyor. Benim böyle bir niyetim yok diyor. Bana diyor geçmişe dönük diyor kanunlar işletmesin. Geçmişte bana denmiş ki 30 sene çalış, 25 sene çalış, emekli edeceğim.
Tabii edeceğim. Şimdi ne oldu?
Şimdi diyor ki yok, bir 10 sene daha çalış.
Ya sen emekliliği bırak, işsizlik fonundan 12 milyar lirayı alıp kullandı 2019 yılında hükümet. Kıdem tazminatlarından biliyorsunuz kendine fon oluşturdu. Yıllık 10 milyar liralık. Yani emeklilikte yaşa takılanları bırakın. Diğer nerede ne bulursam onu alayım peşinde.
Evet.
Ve senede 25 ila 30 milyar dolar. Tabii vatandaşın milyar doları tahayyül etmesi de çok kolay değil. Yani milyon doları bile bugün çok insanın tahayyül etmesi zor. 1000 tane milyon bir milyar biliyorsunuz. Her sene 25 ila 30 milyar dolar. 25 tane Osman Gazi Köprüsü yapıyor. Biz bunu anlaşılsın diye öyle anlatıyoruz. Çünkü Osman Gazi Köprüsü'nün inşaat maliyeti 1,2 milyar dolar. Her sene 25 tane Osman Gazi Köprüsü kadar parayı faize vermiş. Şimdi yeni ekonomi programı açıklandı. Burada da önümüzdeki 4 senede 100 milyar dolar daha faize vereceğim diye hükümet bizzat kendi söylüyor. Burada EYT'lilere gelince imkanım yok, param yok.
Evet.